Evet arkadaşlar, Yavuz'un üretimhanesinden bir videoyla daha sizlerle beraberiz. Murat kardeşim gelmiş. Üretici arkadaşım, kardeşim benim Hagen'dan. Evet, şu anda üretimhanemizi ziyarete geldi. Ona birkaç takım kuş sahiplendirdik. Burada şovlardan, yavru Teksaslarımızdan. Murat kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. O da eli boş gelmemiş sağ olsun. Bize kuş getirmiş. Onları da daha sonra detaylı olarak size çekeceğim inşallah. Murat kardeşimiz de Hagen'da üretim yapıyor. Rainbow, Show ve normal kuş ağırlıklı üretiminde. Hoş gelmişsin Murat kardeşim.
Sağ olsun abim, çok teşekkür ettim. Abim hediye sünnettir dedi. Sağ olsun. Biz kuş getirince abim de bizlere bunları hediye etti. Allah razı olsun kendisinden. Böyle ufacık da olsa biz dostlarımıza göstermeyi istedik. Bir üretimhanesini şöyle abim göstersin. Benim pirim olan abim bu işi bana sevdiren, özellikle yani öyle söyleyeyim, bu benim üretimimde baya baya katkısı olan, her konuda desteğini almış olduğum abim, sizlerin de çoğu bildiği demişimdir yani herkese Şamil Yavuz abim diye. Bak kendisini de şöyle bir göstereyim. İşte bu benim Şamil Yavuz abim.
Buradan herkese selamlar arkadaşlar.
Hepsinden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Hediyesi içindir.
Murat kardeşimin her zaman başımın üstünde yeri var.
Sağ ol abim. Allah razı olsun. Cümlemizden inşallah. Arkadaşlar eğer benden kuş almazsanız ya da size yönelttiğim kişi işte bu Şamil abim.
Herkese selamlar arkadaşlar.
Üretimhanesi de bu. Maşallah hepsi de birbirinden güzel kuşları var. Genellikle abim Rainbow üzerine çalışıyor. Şöyle bir gösterelim. Üst vasıf kuşları var.
Birkaç tane yuva açalım istersen Murat'ım.
Şöyle bir de yuvalık açtı abim sizlere sürpriz olsun diye. Ay maşallah şunlara bakın, birbirinden tatlı. Tombiş tombişler. Çok güzel yavruları var. İsteyen olursa arkadaşlar Şamil abimden de temin edebilirsiniz, bulabilirsiniz. Alabilirsiniz kuşlarını. Şöyle gösterelim. Rainbow yavruları, eşlerini, Teksaslarını, şavlarını. Abim şöyle bir tanesini yakaladım. Maşallah şuna bak. Tüy de olmasına rağmen kuşumuz üst düzey. Opal mavi süper bir rengi var.
Maşallah. Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Abimin kuşları %90 yani hep ele alışkın kuşlar. Ele gelen kuşlar. Abim hepsiyle teker teker ilgilendiği için hepsini ele alıştırıyor. İsteyen olursa elde beslemelik olsun, ele alışkın olsun. Abimden de alabilirsiniz. Maşallah. Şöyle bir de göstereyim. Efi kuşu var, lesvinki var. Spanglesi var maşallah. Benim çok hoşuma gidiyor abimin kuşları. Böyle göstermiş olayım. Evet arkadaşlar, abimin üretimhanesi de bu şekilde. Kendisine tekrardan çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Herkese selamlar.
Bizleri misafir etti, evinde ağırladı.
Her zaman başımla beraber inşallah.
Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Sağlıkla kalın, dostça kalın diyorum.